Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir A'dan Z'ye challenge'ına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O harfine özel koleksiyon diziyor olacağız. Bakalım O harfinde güzel kaplamalarımız var mı? Valorant O harfine ne kadar kıymet veriyor? Çoğu harfi yaptık bu arada. Yani artık bence çoğu bitti, azı kaldı diyebiliriz. Bu seriden video çekmeyince bana soruyorsunuz ne zaman çekeceksin diye. İşte şu an çekiyorum. Sen de hemen videoyu beğendin ve koleksiyon dizmeye başladık. Bu arada aklıma O harfiyle gerçekten hiç set gelmiyor. O harfiyle bir klasiğimiz yok. Acaba hepsini default yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Yani O harfiyle klasik yok. Aa, Oni var. Abi nasıl bu kadar? Oni takılı olduğu halde fark etmeyip döndürmeye devam etmem peki. Oni'yi nasıl unuturuz ya? Ya gerçekten bu challenge bana unuttuğum o kadar çok şeyi hatırlatıyor ki. Aslında bir nebze iyi bir challenge o yüzden. O harfiyle Oni Ghost yok. Ay Oni Ghost yok aynen. Oni Ghost yok. Oni şey de yok. Oyun bitti Şerif. Aha, Jet'in Şerif'i O harfiyle başlıyormuş. Bilmiyorduk bu arada bunu. Her gün yeni bir bilgi Valorant'a dair. O ile bir Stinger'ımız yok. Hocam X olmaz mı? Sonunda O var. X nokta O. Yani <laughs> sayılmaz tabii ki de. Ama O ile bir Spectre'miz yok. Oni Baki var mı? Bende yok da belki Oni Baki olabilir. Hayır, Oni Baki de yok. O ile herhangi bir Baki yok. O ile bir Judge da yok. Yine neredeyse bomboş bir koleksiyona doğru adım adım ilerliyoruz. Oni Bulldog'umuz var. Geliştirmediğim bir Bulldog bu arada. Bu arada Oni Frenzy falan da bende adam akıllı gelişmiş değil. Oni'lerin birçoğu gelişmiş değil bende. Ben Oni setine öyle çok düşkün değilim. Birçoğunuz çok düşkünsünüz biliyorum ama benim beğendiğim tek Oni arkadaşlar Phantom. Oni Phantom gerçekten güzel. Hatta Bir Bana Bir Sana'nın koleksiyonunda da Oni Phantom var biliyorsunuz ki. Zaten başka bir Phantom'ımız da yok. Oni Phantom'un bu arada bütün renklerini açmışım. Gerçekten çok uzun bir süre bu Oni Phantom'la oynadım. Çok uzun süredir de bu rengiyle hiç oynamadım. Bir oynayalım. Eskiden nasıl oynuyordum biliyor musunuz Oni Phantom'ı? Eskiden tabii bu kadar çok Gambadi yoktu. Şu an kombinlesem çok daha başka bir şeyle kombinlerim ama uzun zamandır bu rengiyle ve Oni ile oynamadığım için birazcık geçmişe dönmek istiyorum. O yüzden eskiden oynadığım tarzda oynayacağım Oni'yi. Buldum abi mermi uğru ya. Bununla oynuyordum. Bu komboyu yapıp oynuyordum. 15 dakikadır şu Gambadi'yi arıyorum yemin ederim ya. Ne videosu çektiğimi unutuyordum az kalsın. Oni Vandal'ımız da var. Güzel. Maalesef O harfiyle bir Marshall'ımız bulunmamakta. Outlaw'ımız yok. Operatörümüz yok. Ama Oni Ares'imiz var. Yine gelişmemiş bir Ares. Ben gerçekten Oni setiyle neredeyse hiç oynamıyorum diyebiliriz ya. Niye bilmiyorum ama oynamıyorum. Hangi kaplamalarda Oni var bilmiyorum bu arada. Bazılarını geçmişte olabilirim yani. Geçmiş derken bilmediğim için. Ya mesela Oni Stinger var mı?
Oni kaç parçada var ki? 2 tane Oni seti var ama hiç hakim değilim nelerde olduğuna. Bu arada O ile bir Odin'imiz de yok. Peki O harfiyle bir bıçağımız var mı? Oni'nin bıçağı O ile mi başlıyor? Oni Katana. Obsidian, Oni Pençe, Onimari Kunitsuna. 3 tane O harfiyle bıçağımız var. Eminim pek çoğunuz katana ile oynamamı isteyecektir. O yüzden katana taktım. Yani koleksiyondan çok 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 az bir parça doldurabildik. 8 parçayı doldurabildik ki bu 8 parçanın 7 tanesi Oni arkadaşlar. Oni hariç O harfiyle gelmiş herhangi bir kaplama yok Valorant'a. O harfiyle kartlarımıza bakalım. Odin şema kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Olay yeri kartı, OP heykeli kartı. Bu güzel bir kart bu arada. Bunun altınını çok fazla kişi takıyordu. OP şema kartı, Operasyon Fracture, Operasyon Tatil, Ortak Acılar kartı. Aga be, avcılar diyecektim bir an. Ortak girişim kartı, Outlaw şema kartı, Oven Beyin siparişi kartı. Herkesin başına gelmiştir. Oyun partisi kartı ve bu kadar. Bu Battle Pass falan mı? Güzel gözüküyor bu arada kart olarak, tatlı. Ama şöyle bir aralarında baktığımda en çok hoşuma hangisi gitti diye sorarsanız sanki bu birazcık duygusalmış gibi geliyor ama Omen'ın bu kartı çok komik. O yüzden bunu takacağım. Daha önce de hiç takmadığım bir kart. O zaman şöyle Oni ile bir oynayalım bakalım. Belki oynarken canım Oni'yi geliştirmek ister. Bu Oni'yi bir geliştireyim artık, gelişmişiyle oynayayım falan derim. Bir şans verelim. O zaman bir Omen'da oynayalım abi. O kadar Omen demişken. Peki Omen'ın karnında bir tane daha kendisinden olması. Her seferinde Omen'a baktığımda bebek Omen'ı görüyorum. Tam gövdesinde bir tane daha Omen var. Frenzy'de ne kadar güçlü olduğumu biliyorsunuz. Sizlere bir Frenzy oynayayım. Özlemişim bu katanayı abi şöyle bir elime alınca. İlk geldiği zaman ne kadar heyecanlandığımı çok iyi hatırlıyorum bu katanaya. Ama şu an en az oynadığım kaplamalardan bir tanesi olabilir kendisi. Niye öyle oldu bilmiyorum. Aslında güzel ama böyle ekranda çok az yer kaplıyor ya. Sanki hiç yokmuş gibi hissettiriyor.
Ne var ki karşı?
O yüzden çok oynayasım gelmiyor galiba.
Omen dönmeyi düşünüyor musun artık? Teksin orada.
Oni Bulldog'umuz var. Bulldog'la devam. Şu Spike'ı alın madem o kadar istiyorsunuz. Ona nasıl bağlandı mi? Haydi söyle. Oha! Oni'yi hiç özlememişim gibi hissediyorum. Bir zamanlar çok severdik bu seti ama şu an ne kimsenin elinde oynarken görüyorum. Böyle rafa kaldırılmış gibi ya. Oni...
Spike B'de düştü.
Oha, niye bu kadar kalabalıksınız burada? 4 kişiler. Jet'in şerifine bir el şans vereceğim. Bu şerifi yerde çok görüp çok alıp oynadım. Yani bir ajan şerifi olarak bence çok iyi. Çok tatlı. Kendine has bir tasarımı falan var. Beğeniyorum yani o açıdan.
Bir düşman kaldı.
Nereye gidiyor oğlum mermilerim? Pazara gitti galiba, anlamadım. Ya ben şunu hatırlıyorum. Eskiden Oni'yi gerçekten herkes çok seviyordu. Ama şu an kimsenin Oni takıp oynadığını görmüyorum. Yani çünkü yeni gelen setler bence o kadar gelişmiş, o kadar farklı animasyonlara vesaire sahip, o kadar güzel ki artık Oni mesela havalı gelmiyor. Ama zamanında birkaç yıl önce Oni oyunun en iyi setlerinden biriydi. Oni 2'nin geleceğini duyunca hepimiz çıldırmıştık, efsane bir set geliyor diye. Sonra Oni 2 geldi. Böyle kimse böyle severek ayıla bayıla oynamadı yani, ben de dahil. Sadece Vandal Phantom gerçekten çok az parçada var gibi. Aslında kaç parçada? 7 parçada Oni var. Oni gelen her şeyi taktık ama bazı klasmana Oni hiç gelmemiş. Düşünsenize bu kadar uzun süreden sonra Oni 3 getiriyorlarmış. Ya mesela şu an düşününce hiç hype'lanamadım Oni 3'e. Oni 3 gelecek olsa heyecanlanır mıydınız? Ki ben katanası için delirdiğimi hatırlıyorum ya, gelsin de oynayayım diye. Eskiler eskide güzeldi arkadaşlar.
Bariyer yerleşti. Sensörü kaçırdı.
Oo.
Dolduruyorum.
Aldık aldık gel.
Yürüye yürüye vuracaksın. Yürüye yürüye vuracaksın. Bu silah böyle bir silah.
Tamam aldık.
Ben size bu Frenzy'nin inceliklerini öğrettim.
Geldi geldi Jet geldik.
İş kafada bitiyor.
Ah be, o kill'i alabilirdik arkadaşlar.
Söndü.
Nasıl bir fight ya?
Dolduruyorum. Ha şöyle.
Böyle vuracaksınız arkadaşlar. Niye böyle garip garip fightlar atıyorsunuz?
Orada.
Gelin adamlara sıkalım. Site might açalım yani. Böyle arkada arkada bekleyerek olmaz bu işler, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar Oni ile oynayamama gibi bir hastalığa yakalandım. Acayip zor vurdurtuyor ya. Vurdurtmuyor silah ya. Çok zorlanıyorum gerçekten. Hop bir. Oo, çok kalabalık. 3 burası. Evet ve ben yine öldüm. Gerçekten oynayamıyorum Oni ile ya. Tamam, Ares'le tarayacağım.
Var mı bana alan?
Belki de sıkıntı Ares'tedir yani, bilmiyorum. Bu arada Oni'den çok baydığım için obsidyen bıçağı taktım. Bundan bahsettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü bilmiyorum abi, Oni'yi yani hiç zevk vermiyor ya. Eskiden çok güzeldi ama eskiler eskiden güzeldi sanki.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Vallahi kusacağım artık. Abi yok,
Ayakta kalan son oyun.
Sıradaki gelsin.
Oni'nin tek bir silahıyla bile oynayamıyorum. Vuramıyorum bu silahla. Delireceğim ya, delireceğim. Bu kadar insanı böyle oynatmayan bir şey hatırlamıyorum ya. Bir de Oni hariç set yok vallahi yani acı çekiyorum ya.
Taraf değiştirildi.
Hayır gitme.
Al işte.
Gitme bebe. Kardeşim şöyle bir sıkıntı var.
Gençleştim resmen.
Allah'ım. Evet. Şöyle bir sıkıntı var, ben o fake'i yedim.
Sıradaki gelsin.
Yakaladığım timingin güzelliği şaka mı?
İyi misin? Gençleştim resmen.
No fucking way. Hayır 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 hayır. Bıçağı yemem, o bıçağı yemem. Yok abi yok, gitmiyor gitmiyor bu oni moni gitmiyor, yok ya. Bir tane vuruyorum.
Çocuk oldu. İş bende.
Aga rahat olun, oyuncu kulaklığımı taktım şu anda.
Sprey mıprey hiçbir şey yok. Vallahi eziyet gibi bir video. O harfi en hoşuma gitmeyen harflerden biri olabilir yani şu zamana kadar ki. Baksana 80 40 80 80 160, Allah neler yaratmış yani.
Oğlum ölmeyin lan.
Yeter artık be.
Öldü çık.
Spike. Bir düşman kaldı.
Selam diyorum.
Deadlock nerede lan? Fight'taymış. E niye hiçbir şey yapmadı adam? Neyse 2 kill aldım ya. Şükürler olsun abi. Niye shortisini mi oynasam? Saldırıda da Oni shorty ile ne iş yaparım ama ha. Hadi deneyelim. Belki yaparız. Beni gördü mü?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Önemi var mı? Belki iş yapar demiştim size. O belki gerçekleşti işte şu an.
Sen de herkes gibisin.
Ay. Aklım gitti Reyna.
Üzül.
Yani şu klasmanda hiçbir silahta olmaması Oni'nin çok üzücü. Ama yok yani hiç arayıp oynamak isteyeceğim bir set olmadığına kesinlikle kanaat getirmiş durumdayım şu anda. Eskiler eskiden güzeldi gerçekten. Bu videonun konsepti tamamen bu. Benim gibi hissediyorsanız yorumlara yazın. Eskiden bu setten çok keyif alıp artık eskisi kadar zevk almıyorsanız yorumlarda bunu bana lütfen söyleyin. Çünkü bence tam olarak yaşadığımız şey bu. Bu arada ilk defa Oni'nin mermileri dümdüz gitti yani. İlk defa bir ilk yaşandı az önce.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni nasıl vuracağım? Silah değişti. <gasps> Silah değişti.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Ben adamla dalga geçiyordum.
Bu ekip can ya can.
Az kalsın hafife aldım diye gidiyordum ha. Sizlere Oni pençeyi göstermekten gurur duyarım. Yine zamanının en sevilen bıçaklarındandı.
Orada.
Çünkü herhalde ilk gelen pençe Oni pençeydi ve hepimiz çok bayılıyorduk. Ama şu an ne kimsenin taktığını görüyorum. Yani gerçekten Oni seti artık tozlu raf mı diyeyim, kitaplık mı diyeyim, ne denir bilmiyorum ama hepimiz için Oni seti bitmiş durumda.
Buraya dikkat.
Benim hala favori shortim çünkü Chaos shortim yok. Chaos shortim olsa Oni shortiye dönüp bakmam bile bu arada.
Spike yerleştirildi.
İşte Oni shorti nasıl kullanılır? Bir de birazcık havalı bir şeyler oynayalım artık.
Bir düşman kaldı.
Shorty ile killimizi aldık abi.
Ultim hazır. Burası.
Hop buraya. Oğlum adam CTRL ile saklanmış.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Okey. Eski olduğu için mi geç açıldım bilmiyorum ama anca adam vurmaya başladım. Wow.
Gözlere dikkat.
Yok abi gitmiyor bu silah. Mermisi falan gitmiyor. Vallahi bak ya.
Dikkat.
Adam bizim base'de abi.
Hadi hadi hadi.
Ultim var. Ultiyi basıyorum. Side'ı açıyorum. Bu işi burada bitiriyoruz abi. İsteyen istediğin desin. Oni bizdendir.
Hadi biraz hareket.
Kız taramaya devam etsem adamı vuracağım. Niye buraya dönüyorsunuz oğlum? İki kişi niye burada? Diğer herkes B'deyken. Arkadaşlar çok samimi bir şekilde şunu söylemek istiyorum ki. Yani O harfini geçiyorum. Zaten O ile bir set yoktu. Sadece Oni ile oynadık gibi oldu ve Oni seti gerçekten çok eskide kalmış. Artık böyle insanı ne gaza getiriyor ne oynatıyor. Çok kötü. O yüzden hiç keyif almadım O harfinden. Benim için çok kötüydü. O harfinde yeni kaplamalar bekliyoruz. İşte orman bilmem neyi olur. Ordunun bilmem neyi olur <laughs> falan. Lütfen Riot Games bizi Oni'den kurtar ve sakın Oni 3 getirme. Acayip hantal ve çok sıkıcı bir set gibi geldi. Hiç zevk alamadım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Oni artık eskisi gibi değil. Kendinize çok iyi bakın. Bu video burada bitti. Bir sonraki harf videosunda ya da sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.